Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün sahur mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, en çok beklenen sahur mukbang sonunda geldi. Ee, kahvaltı edecektim. Dedim ki sahurda da çekeyim. Hem birlikte olalım istedim. Hem sahur mukbang hem de kahvaltı mukbang. Kahvaltımda, sahurumda neler var? Sahurda yenebilecek şeyler, kahvaltı türü. Ben sadece yiyebileceğim şeyleri koydum. Biliyorsunuz midem çok rahatsız bu aralar. Sucuk salam falan kesinlikle koymadım. Çünkü gerçekten inanılmaz rahatsız ediyor. Ne var? Peynirim, salatalığım. Domates koymadım. Ee, çiğ domates bana dokunuyor da mideme dokunuyor. Kaşar peyniri, karper peynir, zeytinim, ev yapımı kayısı reçeli, yumurtam, bir tane yumurtam mutlaka yiyoruz. Bir tane tostum. Bir de şöyle biber ve domates kavurdum. Güzel iştahlıyım diye. Kahvaltım bu. Bir de olmazsa olmazı çayımız. Ekmek yemiyorum zaten, tost da var. Evet. Burada tabağım var arkadaşlar. Tabağı alıp buradan yiyeceğim. Evet, başlayalım. Bu arada ben peynire aşığım. Peyniri çok seviyorum. Özellikle peyniri şöyle seviyorum. Şu kavurma var ya, biber domates kavurması. Azıcık da baharat koyuyorum. Mükemmel oluyor. Hmm. Mükemmel. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? E, Ramazan'ın bitmesine de çok az kaldı. Allah tüm tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Dualarımızı da kabul etsin. Ee, iftarımızı yapmıştık kanalımızda. Bir de sahurumuzu yaparım Ramazan'a özel. Bugün de yine Ramazan'a özel sohbetlerimiz olacak. Ben başlayayım. Şimdi yumurtamdan alayım. Şöyle tostumdan alayım biraz. Hmm. Çok yakışıyor kahvaltının yanında. Ben çok seviyorum.
Ben biraz böyle karıştırarak yemeyi seviyorum. Hmm. Fransız tostunu bilen bilir. Ona da bayılıyorum. Ondan, onu da çekeriz bugün. Nerede o eski Ramazanlar? Hele koronadan dolayı iyice böyle hiç Ramazan'ı anlayamadık. Eyüp'e giderdik, Sultanahmet'e giderdik, gezerdik, duamızı ederdik. Şimdi neyse. Bugün hele şükür diyelim. Kötünün kötüsü var. Bizim Ramazanlar hep coşkulu geçerdi. Teyzemler, amcamlar hep gelirdi. Sahura giderdik, sahura gelirlerdi. Ah korona bizi ne hale getirdi. yedi yirmi dörtte kahvaltı edebilirim. Her öğün. Bayılıyorum kahvaltıya. Şöyle yumurtamdan da alayım. Ben zeytini fazla yemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zeytin bana dokunuyor. Bir iki tane yerim. Yeterli. Kafi benim için.
Vallahi babaannem çok güzel yapmış. Yeni taze kayısıdan yaptı. Kayısı da çıktı ya. Yaz meyveleri mukbang de yapalım ya. Eriktir, çilektir, martı eriği ben çok severim. Şu an herhalde yemekten yine konuşamıyorum. Şöyle. Hmm. Şu biteni şöyle alayım. Biteni aldım. Şöyle. Bu arada güzel yorumlarınız için herkese çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar.
Ben ikinci tostumu yemeyeceğim. Yarım tostumu. Fazla geldi. Zorlamaya gerek yok. Ben buna biraz kimyon, karabiber, yok pardon. Pul biber, bir de şey koyuyorum. Neydi onun adı ya? Kekik biraz. Çok seviyorum bunu. En güzel kısmı bu. Hmm. Bitenleri alalım. Ben şöyle reçelimi yemek istiyorum. Çayla reçeli de çok seviyorum. Belki aramızda Azeri kardeşlerimiz vardır. Ee, Azeriler şey, Azeri Türkleri diyelim. Azeri Türkleri şeyler yapıyor. Çay, çayın yanında ikram olarak çeşit çeşit reçeller yapıyor. Mükemmel. Çok Azeri Türk arkadaşım var. Oradan biliyorum. Azerbaycan'a da buradan selamlar. Hmm. Böyle ne tatlı, ne çok tatlı, ne de çok ekşi, tam ortasında ekşimtırak bir şey. Hani iyi gidiyor yani. Normalde ekşi şeyleri ben hiç sevmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Ekşiden nefret ediyorum ben. Limonu mimonu falan da zor yerim. Bu da mecburiyetten C vitamini alayım diye yiyorum. Siz de yiyin. Ben bir peynir daha yiyeceğim. Mecbur yiyoruz. Ne yapalım? Salata da çok uzak kaldı.
Kahvaltı. Kahvaltıya aşığım. Ben doydum gibi ya. Yetti. Ee, ben doydum. Daha fazla yemeyeceğim. Sahurda. Sahurda yesem de yine bu kadar yerdim herhalde. Ya da daha çok yerdim, bilemiyorum. Ee, çok isterdim oruç tutmak ama maalesef tutamıyorum. Biliyorsunuz nedenini. Olsun. Ee, ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün sahur mukbang yaptık. Ee, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah tüm tuttuğunuz oruçları da kabul etsin.